Yeryüzünde e, dolaşın, yeryüzünün sırtlarında gezin, rızkınızı arayın diyor Allah. Cuma, Cuma namazı var ya, Cuma namazında ezan okunduktan sonra dükkan açmak, çalışıp para kazanmak haramdır. Tıpkı içki gibi, alkol gibi, domuz gibi, bankaya girip para kazanmak gibi haramdır. İzâ nûdiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillah ve zerul bey'. Alışverişi bırakın, Allah'ın zikrine koşun, yani cuma namazına koşun. Dükkanı açtın, haramdır. Soru kolay tabi. E ben bakkalı kapatmamak için hanımı koysam oraya, hanıma cuma farz değil de, o ilmi herkes biliyor. O zaman caiz mi? Caiz tabi, bir sakıncası yok. Kadın dükkana konur mu? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kadını dükkana koymayı sorana caiz. Ona bir sakıncası yok. Ona, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet alametlerini sayarken karılarını ticarette kullanan hainler de olacak diyor. Ee, bu kıyamet alamet. Sen kıyamet alametini fitilledikten sonra sana serbest. Boş ver, ne yaparsan yap sen. Ondan sonra cuma ayetinden sonra cumayı kıldınız, haydi gidin rızkınıza devam edin Allah buyuruyor. Haydi helal olsun şimdi. Şimdi çalışın. Bu yüzden cuma Müslümanların tatilidir filan diyenler bu ayete aykırı şey söylüyorlar. Çünkü Allah Teala cumayı kıldıktan sonra gidin çalışın diyor. Ne tatili? İnşallah tatili cennette yapacağız. Hurilerle, dostlarla, Ömerlerle, Alilerle bayram edip tatil yapacağız orada inşallah. Tatili ne edeyim ben? Akşama kadar din, yarın işe gidecek olduktan sonra bugün tatil yapsan ne olacak? Bir günlük kandırma, çocuk şekeri gibi bir şey tatil. Demek ki kardeşler, biz <clears throat> Rabbimizin rızkını sonuna kadar arayacağız, koşacağız.